Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 19. yüzyıla damga vuran Nasyonal Sosyalizm ideolojisinden bahsedeceğim. Fakat videoya geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Nasyonalizm, etnik milliyetçilik ile sosyalizmi birleştiren ırkçı, antikapitalist, antisemitik ve anti-Marksist bir ideolojidir. İtalya'da Benito Mussolini önderliğinde kurulan faşizm akımından etkilenerek ortaya çıkmıştır. Meydana gelişi Almanya'da gerçekleşen ve temel ilkeleri Adolf Hitler tarafından ortaya konan nasyonalizm, Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi'nin 30 Ocak 1933'ten 8 Mayıs 1945 tarihine kadar 12 yıl 3 ay iktidarda olduğu dönem boyunca Almanya'nın resmi ideolojisi olarak uygulanmıştır. Nasyonal sosyalizmin temeli 19. yüzyıla dayanır. Fransız düşünür Barrès tarafından ortaya atılan nasyonal sosyalizm fikri, kolektif milliyetçiliği gerçekleştirmenin bir aracı olarak görülür. Barrès'e göre nasyonal sosyalizmde işçiler kendi uluslarından olan işverenlere karşı mücadele etmemeli, yabancı sermaye ve komünistlere karşı mücadele etmeliydi. Fransız teorisyenin bu düşünceleri Hitler'i etkiledi. Almanya'daki ekonomik ve sosyal sorunların temelinde Yahudi sermayesinin yattığını vurgulayan Hitler, Alman işçilerinin Yahudi ve yabancı işverenlere karşı mücadele etmesi gerektiğini vurguladı. Nasyonalizm Almanya'da İkinci Dünya Savaşı öncesinde ve savaş sürecinde Nazi Partisi ve onun lideri Adolf Hitler tarafından uygulanan ekonomik ve politik sisteme verilen addır. Nazizm olarak da adlandırılan Nasyonal Sosyalizm, sosyalist ideolojinin belli prensipleriyle etkin milliyetçiliğin aynı potada eritilmesiyle ortaya çıkmıştır. Kendisi gibi İkinci Dünya Savaşı öncesinde İtalya'da ortaya çıkan faşist ideolojisiyle pek çok ortak noktası bulunur. Nazizm'de ayrıca bireyin hayatındaki her şeyden devletin sorumlu olduğu iddia edilir. Bireyin hayatına ilişkin her şeye karışılır. Yani özel hayat diye bir şey yok. Alman ırkını en üst ırk olarak kabul ederler. Bu üstün ırkın saflığını korumak için Nazizm'de ırklar arası evlilik yapmak yasaktır. Bir ekonomik ve politik sistem olarak doğmasında Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Almanya'nın karşı karşıya kaldığı yoksulluk ve işsizlik önemli bir etkendir. Bu sistemi hayata geçiren Nazi Partisi 1918 yılında Alman İşçi Partisi adıyla kuruldu. Partinin adı kısa bir süre sonra Alman Sosyalist İşçi Partisi olarak değiştirildi. Nazi Partisi'nin Nazizm olarak isimlendirilen programı baskıcı bir niteliğe sahiptir.
Nazi Partisi Almanya'da 1933 yılında yaşanan hükümet krizi esnasında iktidara gelmiş ve böylece onun lideri Adolf Hitler de Almanya Başbakanı olmuştur. İlk etapta kendi parti kadrolarını devlet kademelerine getirmekle işe başlayan Hitler, kısa bir süre içerisinde demokratik kurumların işlevselliğini yıkmak suretiyle nasyonal sosyalizm düşüncesini devlet yaşamına egemen kılmıştır. Bu dönemde Nazi Partisi'nin uyguladığı siyasetin şu temel esaslar üzerine kurulduğunu söyleyebiliriz. Alman ırkını üstün ırk olarak görmek, Almanya için zararlı olduğu düşünülen Cingenelerin, Yahudilerin ve komünist düşünceye sahip insanların Almanya'daki varlığına son vermek. Nazizmin bu ilkesi yüzünden Yahudi toplama kampları kuruluyor ve bu toplama kampları içerisinde Yahudiler, Slavlar, Romanlar, eşcinseller, engelli siviller, esirler ve siyasi muhalifler bulunuyor. Bu şekilde 12 milyon insan katlediliyor. Kimisi gaz odalarında acımasız şekilde öldürülüyor. Kimisi de karın tokluğuna çalıştırılıp dayanabildikleri kadar dayanıyorlar. Kimisi de bu ölümden farksız hayata dayanamayıp intihar ediyor. Ve bu şekilde dediğim gibi 12 milyona yakın insan ölüyor. Neyse, tekrardan Nazizmin temel ilkelerine dönelim. Almanya'nın 1. Dünya Savaşı'nın ardından imzalamak zorunda kaldığı Versay Antlaşması'nın Almanlar üzerinde yarattığı onur kırıcı etkiyi yok etmek. Nasyonal sosyalist ideolojinin Alman dış politikasında uyguladığı temel esas ise hayat sahası prensibidir. Almanya topraklarının Alman ırkı için yeterli olmayacağını, bu nedenle Almanya'nın yayılmacı bir politika izleyerek diğer ülkelerin topraklarını hakimiyet altına almasını savunan hayat sahası ilkesi, İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının en önemli nedenlerinden biridir. Nazizm dünyayı sahte dini ve sahte bilimsel terimler kullanarak iyilik güçleri Almanlarla kötülük güçleri Yahudiler arasında hakimiyet mücadelesi olarak resmetmişlerdir. Ve görmüş olduğunuz gibi bir ırkın kendini diğer ırklardan çok çok daha üstün görmesi 12 milyon insanın hayatına mal olabiliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.